Cümleten selamun aleyküm. Canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben şuradan bahçeme geldim. Şöyle bir geçebilirsem şuradan. Heh. Geçtim canlarım. Dün suladım bunları ben. Bugün sulamayacağım canlarım. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? İyi misiniz canlarım benim? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyiliğinizi versin. Dert verip derman aratmasın. Ben şöyle birazcık şuraya oturayım. Sonra size fidelerimi göstereceğim canlarım. Ana. Şöyle bahçeme geldim yine canlarım. Ondan sonra dün suladım, bugün sulamayacağım. Hayvanlarımıza bakacağız. Yemeğimizi yeriz burada. Bayağıdan beri çoğu videolarımı burada çekiyorum canlarım. Bir de çünkü çoğu vaktimiz burada geçiyor bizim. Sabah geliyoruz yedi gibi. on bir on iki gibi evimize gidiyoruz. Ondan sonra yine dört beş gibi bu zamanlarda yine geliyoruz.
Burada yiyoruz, içiyoruz. Akşam olunca da gidiyoruz canlarım. Hayvanlarımıza bakıyoruz, ineklerimizi savuyoruz. Yiyoruz, içiyoruz, tavuğumuzu, haşatımızı koyuyoruz işte. Öyle. Yazın günümüz burada geçiyor. Geçtik herhalde, durumunu gösteriyor. Yarın da nasip olursa memleketime gideceğim canlarım. İki gün, üç gün köyde durup geleceğim canlarım benim. Nasip olursa inşallah çekebilirsem çekerim oralardan. Şöyle. Şöyle ben arka kameramı çevireyim. Bahçemi göstereyim size şimdi canlarım benim. Bizde durumlar böyle canlarım. Yine oturayım şuraya biraz böyle biraz konuşalım, sohbet edelim, değil mi? Öyle arkadaşlar işte. Köye gidip geleceğiz nasip olursa. Şöyle hava bulutlu bugün. Biraz yağmur yağdı. Ben de şöyle samanların dibine oturdum. Ondan sonra çi, çise deme yağdı sayılmaz. Ondan sonra böyle. Şimdi size arka kamerasını açıp burada yeşillikleri göstereceğim canlarım. Gerçi her gün görüyorsunuz da bıktınız belki de görmekten ama öyle işte. Canlarım benim. Bir seneden beri köyüme gitmiyorum. Oğlum geldi. Beraber gidip geleceğiz nasip olursa inşallah. Oralarda da çekerim. Gelince görüşürüz canlarım benim. Videomun sonunda ne gelir bakalım, bir daha çekerim. Yemek yerken, yaparken, bir şeyler yaparken çekerim canlarım. Şu, şu soğanın tohuma kaçmış hali canlarım benim. Biz buna sucuk deriz. Soğanın sucuğu denir. Bizde yani. Böyle. Bunlar iri soğanlar evde bitiyordu. Ziyan olmasın diye ektim. Bunlar küçük soğandan ektim bunları. Hani kışa soğan haz oluyor ya onlar da. Öyle canlarım. Şöyle şurada patates bitmiş daha olursa nasip olursa tabii ki. Maydanozun bak ne öyle çinlemişler. Bak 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 bak. Öf.
Tel de yaptık canlarım benim. Bak şöyle etrafında gel. Neresinden girip çıkıyorlar? Anlamadım ki. Şuradan ben yine şöyle gideyim. Nereden dolaşsam ki acaba? Şuradan dolaşayım ben canlarım. Şuradan dolaşayım. Diğer tarafı da kapattık böyle ama. Yine de gire, girebiliyorlar. Nereden sokuluyorlar? Şöyle de kapatalım da yine hayvanlar girmesin. Şuraya gübre döktük de hayvanlar gübresi canlarım. Canlarım. Şöyle yine çiçekçi abiye geldim. Birazcık fide alacağım ben buradan. Değişik değişik işte. Şöyle. Hangisinden alsam o neymiş bir bakalım. Biber. Değişik değişik birer ikişer tane oldu mu yeterli. Şöyle. Canlarım benim. Boş kalan yerlere dikeyim. Şuradan bir de acı biber. Şu neymiş bir bakayım. Birer ikişer tane şunu alayım. Bir de şundan. Bir de şurada acı var, ondan alayım. Nerede o? Heh, şurada. Şu beyaz acı. Alacağım şöyle. Hangisinden alsam? Şöyle kasaya alayım. Canlarım benim. Bu da değişik bir şey yok pek fazla, bundan zaten hep ektim. Canlarım. Şuna acur herhalde, bir tane de ondan alayım. Ya da ne alayım, salatalık alayım bari. O da çirkin çirkin olmuşlar. Şöyle.
Yani gören var böyle bir şey.
Severim anne.
Hadi. Ya bir duble düşer bana ya. Ne alacaksın?
İnşallah, inşallah.
Bay bay.
Evet, Ayşe ablanın açık büfe <laughs> mutfağına geldik. Bugün de yemekler Ayşe abladan yine. Oğlum oraya.
Oy kız terliğime kaydı kız.
Küçük o küçük.
Şunlardan koyayım değil mi?
Ee, kız nereye gitti bunlar? İki dakika hemen şeyi kuruverdiler. Bir an vermişler.
He, evet. Şöyle şunlar. Kış kabağım. Kış kabağım işte kışın tatlısı yapılan kabaklardan canlarım. Şu da ondan. Şöyle. Şuraya ıspanak ekmiştim. Yarı bitti, yarı bitmedi. Tamam, bittiği kadar ne edelim. Şunlar iri soğanlar. Şunlar da soğanlar canlarım benim. Şöyle. Şunlar da patates de gömüverdim dedim, biterse olursa diye şöyle. Şunlar da domates fidesi. Bunları gece ekmek için ektim böyle canlarım. Şöyle otunu alıvereyim. Şöyle işte. Ondan sonra şunda salatalık acur ektim. Kimisi çıktı, kimisi çıkmadı ama çıkmasa bir daha gömeriz. <laughs> Şu da salatalık. Olursa şöyle gözüküyor mu? Şunlar. Buraya da böyle karpuz ektim canlarım. Şu, bu karıkta bamya. Şöyle bamya. Bamya ektim. Bu da fasulye karı. Taze fasulye.
Tohumlarını hazır aldım, ektim. Bilmiyorum nasıl çıkarttık. Şunu görün. Bismillah, vallahi düşeceğim. Şurası da şunlar da patlıcan. Şöyle. iki üç gün sulayamam diye. Bunu dün suladım bunları. Şöyle. Şu karamı da dana yemiş. Zıkkım yemeyen dana yemiş şurada. İri iri biberlerimi göstereceğim canlarım. Bak. Bunlar zaten dalında vardı dökülü. Şöyle. Gözüküyor mu? Heh, şöyle gözüküyor. Şunlar da biberli biberli canlarım. Bak. Şurasında böyle hayvanlar ezince böyle oluyor. Şunlar da domateslerim. Dün çapaladım. Şöyle. Anam bismillah. Çapalayıp su yiyince güzel oluyorlar. Oldular şöyle. Anam. Şöyle canlarım. Allah nasip ederse yemek nasip etsin Rabbim güzel Allah'ım cemi cümlemize şöyle. Şöyle. Canlarım. Arkadaş çay yapmış. Çaya gidiyoruz şu anda. Bak vallahi arkamdan gelip duruyor ya. Çirkin. Hep baktık durduk ya, ondan alıştı bize. Ama şey canım ben hangi birine bakayım? Elimden geldiği kadar verip dur. Burası da Yörük Beysi çiftliği.
Gel gel. Düştüler gari.
Zaten ben biraz önce çayı ondan yana dedim de. Herkes bir dağılsın diye.
İyi birader gel. Oraya bak, oraya koltuğa otur.
Hmm.
Gel böyle geç yanıma gel.
Size her arkadaşın selamı var.
Evet, semaverde çay yaptım.
He?
Ve komşumu çağırdım.
Teşekkür ederim. Komşumun ellerine sağlık. Yörük Besi çiftliği dedim. Gösterdim şöyle sizin tabelada. Gel.
Ha, göster.
<laughs>
Yörük Bey'in çiftliğini göster.
Ben taş düşerim.
Vallahi ne güzel kız Elvan.
He.
Vallahi bak. Bu dolap çalışmıyor mu sen?
Çalışıyor.
Ha iyi.
Benim evde dolabım yok. Yarın alıyorum gari.
Ne yapacağım?
Nasip olursa yarın alacaksın Ayşe abla.
Hmm.
Kafaya koydum.
Olsun burası sen daha evin.
Aynen.
He. Azıcık ben şuraya oturayım da.
Oraya mı oturacaksın?
Gelirim ben sizin yanına da.
Tamam.
Azıcık şöyle sizi çeken de.
Domateslerimi de göster bak.
Hani?
Çerilerim var orada.
Nerede kız?
Aşağıda. Aşağıda bak çerilerim var bak. Narlarım oluyor.
Dur gideyim bana.
Sen adam bırakmadın.
Ana kız biz şu otlar soğutuyor Elvan. Nereden getirdiniz bunları kız?
Hiçbir yerde. Ayşe abla ondan aşağıda dolu ya.
Yenge biz onları suluyoruz geceleri.
Nerede dolu?
Ya orada.
Kız ben bundan de yukarıdan almaya biz... Ha?
Yenge bu ne oluyor?
Bu mu?
He.
Biz bunu acı gazı ederiz.
O ne oluyor yani kavuruluyor?
Yeniliyor, yeniliyor. Çok güzel olur.
Evet.
Vallahi. Kız anam ben aldım geldim oraya dereye attım ileride.
Şurada patlak var da o ondan oluyor.
Şunun sonunda dolu ya.
Ana ben bakayım bakalım orada bir kol.
Ha bir de bak şurada var şurada.
Hani?
Derenin dibinde bir var.
Derenin dibi aşağıda aşağıda derenin dibinde.
Abo. Gel bakalım göster bana şeylerini.
Elvan göster aşağıda bak şurada şeyde.
Kız ben nereden arayıp bulamadım da ileride topladım geldim.
Gel.
Oraya dereye attım.
Buraya gel buraya.
Sen o gün ha şurada var ya yığılıydı ben bir Elvan bilmiyordu.
Ay ana bilsem ben vallahi topla gidelim.
Ben, ben bilmiyorum sordum.
Bir de onun uzun bacak gibi olur, uzun bacaklısı.
Sordum kimse de yenilmiyor o dedi ne?
<laughs> Allah şuna baksana be.
Bak çerilerim. Bak üstünde domateslerim var bak.
Maşallah berekallah.
Bak. Nerede bir yerde de biberim vardı ama.
Ha şu çer domates değil mi?
He.
He. Maşallah dökülmüşler be. Abo.
Bak patlıcanlarım bile ne güzel oldu. Domateslerim.
He, helvan yapar da olmaz mı kız?
Değil mi? Baksana domateslerim maşallah.
Olmaz mı? Dağlar bayırlar evleri güp güzel yaptı da oturuyor kadın içinde maşallah. Elvan yapar da olmaz mı?
Değil mi ya? Ya bak gel domates bile var üstünde ya. Hangisi olduğunu karıştırdım da.
He.
Bunun da birinin üstünde var domates ama.
Bunlar bence büyük domates.
Bunlar şey.
He. Deye bak bir tane orada var domates.
Bunlar zırık değil. Ha bak bir tane.
Sırık değil işte yerli domates.
Yer oturak domates bunlar.
Değil mi?
Oturak.
He.
Burası bak bu taraf pembe domates Ayşe abla. Bu pembe, bu normal.
Hı.
Oturak domates.
Hı, pek güzel yeriniz. Bizim de güzel olup durlar gari.
Bak acır, acırlarımı şey.
Ayşenur herkesten güzel.
<laughs>
Ayşenur herkesten güzel maşallah berekallah. Kız çekemez ne olacak herkes biz gibi insan Kaba.
Onlar da şeyler. Kabak ama ne diyorlar onu kavun.
Ka Nerede? Kabaklı ya onlar. Neresi kavun?
O kabak. Öbürkü kavunlar. <laughs>
<laughs> Şunlara bak. Ben kabaklardı küçük küçük. Geçen sene bizim bu zamanda yeniyordu. Şu kadarcık anca çıktı bak.
Ana şeyler çıkmamış ki.
Neler çıkmamış.
Kavunlar çıkmamış ki.
Ya hayır şunlar kavun ya yavrum.
Ha onlar mı? Ha doğru şurası.
He. Kavunun nedeni bilmiyorum.
Vallahi şaşırdım. Kabakla kavun aynı yapraklar Ayşe abla.
Ana. Sen. <laughs> Ana. Vallahi güzel kız. Sizin yeriniz de güzel.
He ben.
Bizim de iyi.
Güzel güzel. Hasan biberlerim çiçeğe döndü.
Ya ben Allah bismillah kız vallahi bugün düştü düşeceğin üçüncü dördüncü çekeleşim.
Burası şey.
Kendi bahçede de dolandım biraz.
Ne sana? Sen ne zaman sağdın yine ya?
Sağmadık ki.
Evet.
Ben orada öte ileri doğru gittim. Bizimkiyle kıynadı.
Ha.
Oradan yine de semaverin şişesini doldurayım dedim. Doldurdum, hazırladım. Öyle yaptım işte.
Şuradaydı bak Ayşe abla.
Yakmadım galiba.
Şu, şu derenin sonunda olması lazım.
Ha. Kız Elvan, onlar bizim burada yenilirler.
Bak bunlar kurumuş herhalde.
Acı, acı gazıya derler biz de ona.
Ha onlar kurumuş buradaydı.
Ha, su otu deriz biz. Ha baba bak. İşte vadeye bak çiçek.
Gelme gelme.
Çiçekler durup dur bak Elvan üstten de var.
Ha? Yemyeşildi burası böyle marul gibiydi.
Ha, ana ben bilsen topladım vallahi.
Ben ne bileyim ben yenince.
Çünkü kötü su pis su değil ya bu, değil mi?
Yok derenin suyu işte.
Ha işte onun diyor temiz su akıyor.
Aynen. Lan oğlum gelme kıracaksın. Gelme ya gelme.
Hmm. İyi bakalım hadi. Nar da pek güzel olmuş.
Evet, hadi çayımızı içelim ver.
Hadi bakalım.
Suyumuz kaynar.
Hadi canlarım benim. Bugünlük de bu kadar olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.